Dünya ve zinetuha. Allah Kasas suresinde <clears throat> ve ma utitu min şeyin, dünyalık olarak size her ne şey verildiyse, dünya adına size her ne şey verildiyse, mal, para, evlat, binalar, arabalar, arsalar, her ne şey verildiyse femeta'ul hayatid dünya, dünya hayatının az bir geçimliğidir der Allah. Dünya hayatının bir geçimliğidir, bir eşyasıdır. Bunlar sizi aldatmasın. Ama ne yazık ki bugün bunlar dünyayı çok, çok kişileri aldattı. Dünya hayatının bir geçimliğidir der Allah Celle Celaluhu. Hani paranız, evlatlarınız, mallarınız, her şey dünya hayatının bir, geçim, bir geçimliğidir. Ve zinetuha, dünya hayatının bir süsüdür. Ee, ama ve ma indallahi, Allah'ın katında olan ahiret, Allah'ın katında olan ahiret hayrun, daha hayırlıdır. E ne demek? Hayrun mined dünya ve ma fiha. Ahiret hayatı dünyadan daha hayırlıdır. Dünyanın içindekine daha hayırlıdır. Bir de ve ebka, daha bakidir. Bu dünya geçicidir. Allah diyor Celle Celaluhu, ma indekum yenfet ve ma indallahi baq. Yanınızdaki olan paranız, evlat, şu her şey yani verilen her şey hepsi yenfet, fanidir. Yok olucudur. Ve ma indallahi, Allah'ın katındaki olan ahiret bak, bakidir. Evet işte burada da ve ma indallahi, Allah'ın katında olan ahiret hayrun, daha hayırlıdır. Ve ebka, daha bakidir. Ve ebka mine dünya, yani dünyadan daha bakidir. Efela ta'kilun, hiç akletmez misiniz? Yani burada Allah Celle Celaluhu mesela söyledi, söyledi, sonra noktayı koydu. Ya bir biraz düşünün diyor Allah. Efela ta'kilun, hiç akletmez misiniz? Hiç akletmez misiniz? Biraz aklınızı kullanın, bir düşün. Ben size diyorum ki ahiret hayatı sonsuzdur, ahiret hayatı bakidir, ahiret hayatı daha güzeldir. Siz ahireti bırakıp dünyaya gidiyorsunuz. Ha bu çalışmama manasında değil. Çalışkan olacağız, çalışacağız, üreteceğiz. Ama dünyayı cebimize koyacağız. O dünya bizi Allah'tan alıp koymayacak. Allah'tan alıp koymayacak. Allah anlamayı nasip etsin ya Rabbi. Anlamayı nasip eyle ya Rabbi. Ve mesela başka ayet-i kerimeler de var. Öyle <clears throat> Allah Celle Celaluhu e, anlatır. E, Allah mesela Kehf, Kehf suresinde Allah anlatır. Bundan sonra e, yanımızdaki olan şeyler nedir? E, geçicidir. Dünya hayatı bir söz, bir eşyadır. Başka bir şey değildir. Ayeti bulsaydım iyi olurdu. Evet, Ra'd suresi. Onun için biz de dikkatli olacağız. Hiçbir şey bizi Allah'tan alıkoymayacak. Hiçbir şey bizi Allah'tan alıkoymayacak. Allah Kehf suresinde el malu vel benune, mallar ve evlatlar zinetul hayati dünya. Dünya hayatının bir süsüdür der Allah. El malu vel benune zinetul hayati dünya. Mal, evlat hepsi dünya hayatının bir süsüdür. Vel bakiyatus salihat. Baki kalan salih ameller de hayrun, daha hayırlıdır inde rabbike, Rabbinin katında. Sevaben mükafat olarak ve hayrun emele, ümit olarak daha hayırlıdır der Allah Celle Celaluhu. Allah anlamayı nasip etsin. Bazı mesela dua ayetleri var, Allah öyle dememizi istiyor. Rabbena amennâ bima enzelte. Rabbena, yani Allah diyor ki şöyle deyin. Rabbimiz, Allah'ım, amennâ biz iman ettik, bima enzelte, indirdiğin Kur'an'a iman ettik. Vettebe'na rasûle, peygamberine tabi olduk. Fektubna ma'aşşahidin, bizi şehitlerden yaz ya Rabbi. Ne güzel bir dua. Bizi şehitlerden yaz, Allah anlamayı nasip etsin. Allah bazen yine soru sormayla alakalı yine bir soru soracak. Kul de ki onlara ey peygamberim, araytun, kullarıma söyle, araytun, görmez misiniz? Yani söyleyin bakalım. İn cealallahu aleykumul leyle sermeden ila yevmil kıyameti. İn şayet cealallahu aleykumul leyle, Allah üzerinize geceyi tutsa, sermeden ile yevmil kıyameti, kıyamet gününe kadar Allah üstünüze geceyi tutsa, üzerinize geceyi tutsa, men ilahun gayrullahi ye'tikum bidiya, gündüzün ışığını kim getirebilir? Haşa, hangi ilah getirebilir? Kim getirebilir? Hakikaten Allah şöyle üstümüze, yani dünyada şöyle bir gece karanlığını tutsa, gündüzün ışığını getirmese kim o ışığı getirebilir? Kimin gücü yeter? Hiç kimsenin gücü yetmez. Efela tesmaun, hiç işitmez misiniz? Yine kul de ki onlara ey peygamber, araytum, görmez misiniz? Söyleyin bakalım. İn cealallahu aleykumun nehara, eğer Allah bu sefer gündüzü üzerinize tutsa, sermeden ile yevmil kıyameti, kıyamet gününe kadar gündüzü üstünüze tutsa, gecenin karanlığını getirmese, men ilahun gayr men ilahun gayrullahi ye'tikum billeyl, geceyi, gece karanlığını kim getirebilir?
Teskunune fih, içinde istirahat edeceğiniz gece karanlığını geceyi kim getirebilir? Efela tubsirun, görmez misiniz hiç? Allah diyor ki bize, görmez misiniz ben nasıl bile geceyi gündüzü götürüp getiriyorum. Hatta İsrailoğulları Musa Aleyhisselam'a bir soru sordular. Dediler ki ey Musa Aleyhisselam, dedi ki Allah'a söyler misin? Allah'ın hiç haşa uykusu gelir mi? Hiç uyuklama Allah'ı tutar mı? Bir sor bakalım. Musa Aleyhisselam Tur-i Sina'da dedi ki ya Rabbi dedi, biliyorsun İsrailoğulları böyle bir soru sordu. Haşa dedi, Allah'a hiç Allah'ın uykusu gelir mi? Allah hiç uyur mu? Allah'ın hiç bir uyuklama tutar mı? Allah da Musa Aleyhisselam dedi ki ey Musa Aleyhisselam dedi, bir cam al eline. Musa Aleyhisselam bir cam, şöyle bir cam aldı eline, dedi bekle. Dedi bekle. Musa Aleyhisselam cam elinde Tur-i Sina'da bekliyor. Bekle, bayağı bir bekledi. Sonra bir uyuklama Musa Aleyhisselam'ı tuttu. Ve Musa Aleyhisselam biraz uyunca cam elinden düştü, yere düştü, paramparça oldu. O cam yerinde düştü, paramparça oldu. Musa Aleyhisselam böyle kendine geldi, cam paramparça oldu. Dedi ey Musa Aleyhisselam dedi. Haşa dedi, az bir uyuklama bizi tutarsa dedi yeryüzü paramparça olur. Gökyüzü paramparça olur. Her şey perişan olur. La te'huduhu sinetun ve la nevm. O Allah'ı, o Allah ne bir, ne bir uyuklama ne de bir uyku tutar. Allah münezzehtir böyle şeylerden. İşte bakıyoruz gece ve gündüzün yaratıldığı günden beri aynı bir düzenle, aynı bir düzenle gece oluyor, gündüz oluyor, yaz geliyor, kış geliyor, bahar geliyor, sonbahar geliyor, ilkbahar geliyor, öyle öyle ta ki vakti Kaza Aleyhisselam geldi. Ve min rahmetihi, Allah diyor ki Allah rahmetinden ceale lekumul leyle ve nehara, ceale yani halaka lekum, var etti lekum sizin için leyle geceyi ve nehara gündüzü, Allah rahmetinden, rahmetiyle sizin için gece ve gündüzü var etti. Bir de aziz Müslümanlar, uyku ölüm gibidir. Yani hepimiz her gün ölü, ölüyoruz, diriliyoruz, ölüyoruz, diriliyoruz, bir gün gerçek ölüm gelinceye kadar. Allahu yeteveffel enfusa hine mevtiha. Allahu Allah yeteveffel enfusa hine mevtiha. Ölüm anında ruhu alır. Velleti lem temut, ölmeyen kişileri de ölmeyen kişileri de fi menamiha, uykusunda ruhunu alır.
فَيُمْسِكُ الَّتِي قَدَ عَلَيْهَا الْمَوْتِ. Üzerinde ölüm hükmedilmiş kişinin ruhu tutar. وَيُرْسِلُ الْاُخْرَى اِلَى اَجَلٍ مُسَمَّى. Ölmeyen kişinin ruhu da belli bir süreye kadar gönderir bedenine. İnne fî zâlike لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. Tefekkür eden, tefekkür eden bir toplum için burada ibretler vardır der Allah. Yani demek ki her gün ölüyoruz, diriliyoruz. Yani uyuyunca ölüyoruz, diri, uyku uyanınca e, diriliyoruz. Öyle devam ediyor. İşte Allah Celle Celaluhu diyor ki rahme ve min rahmetihi ceale ceale lekumul leyle ve'n nehara, gece ve gündüzü rahmetiyle sizin için yarattı. Liteskunu fihi, yani gecede istirahat edesiniz. Ve litebtahu min fadli, gündüzde de onun fadlından arayasınız, yani rızkınızı arayasınız diye, gece istirahat edesiniz diye, gündüzü de e, onun fadlından arayasınız diye sizin için gece ve gündüzü yarattı. Ve leallekum teşkurun, belki şükredersiniz. Ya Rabbi şükür sana ya Rabbi. Ya Rabbi sana hamdolsun ya Rabbi, sana şükürler olsun ya Rabbi. Sana şükürler olsun ya Rabbi, sana şükürler olsun ya Rabbi. Ya Rabbi bizi sırat-ı müstakim yolundan ayırma ya Rabbi. Tövbe ettik, tövbe.